Bugün Brookhaven yaşanmış deprem tatbikatını izleyeceğiz. İyi seyirler. Of ya, bu spor haberlerine bayılıyorum. Oh, çok güzel spor yapıyorlar. Lan elektrikler niye gitti? Hayır, deprem oluyor, olamaz. Hemen çök kapan tutun hareketini yapmam lazım. Ne yapacağım? Allah, deprem oluyor. Ev yıkılıyor. <laughs> Ben neden böyle oldum ki? Neden böyle oldum? Nay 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 nay. Düt. Lan bu ne? Dikkat, deprem olmuştur. Lütfen depreme yakalanmayan insanlar bize destek göndersin. Ha, deprem olmuş. Hemen gidip alışveriş yapmalıyım. Hemen gidip bir sürü bir sürü atıştırmalık almalıyım. Git, koş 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 koş. Hemen gidelim, hemen gidelim, hemen gidelim. Onlara kıyafet de almamız lazım. Orada üşümesinler. Birazdan alırım. Ama ilk önce markete gitmem ve o şeyleri almam lazım. Neyse, markete gidelim. Heh, sonunda geldim. Neyse, şuradan bir market poşetimiz, şu market arabasını alayım. İşte aldım. İlk önce dondurmadan alalım. Sonra cips, dükkanda ne varsa hepsinden alacağım. Şu çikolatayı alalım. Bunu da alalım. Sonra şu suyu alalım. Ondan sonra kolayı alalım. Sütü alalım. Sütü alalım. Son olarak şu suyu alalım. Aldık mı lan su? Lan su aldık mı? Yok, suyu da almamışız. Yer mi kalmadı market arabasında? He, galiba yer kalmadı. Neyse, bu kadar yeterli. Şu kaba olanları kapatayım. Şu lan kapanmıyor. Lan. Tamamdır. Şuraya da parasını çekeyim. Tamamdır. Artık market poşetiyle gidebilirim. Lan market poşetimi verelim de neyse. Gideyim. Şöyle evimizin kısa yolundan gidelim. İnşallah onları kurtarırsın. Evet, gördüğünüz gibi depremde ne kadar zor durum olduğunu öğrendik. Hadi o zaman herkes deprem için dua etsin. İnşallah tüm depremden yakalananlar iyileşir. Amin.